Merhaba arkadaşlar. Videoların devamı için öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiki sözel mantık sorumuz 2017 KPSS'deki soruyu çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim vakit kaybetmeden. Bir benzin istasyonuna gün içerisinde her biri diğerinden farklı zamanlarda gelen A, B, C, D, E, F, G ve H araçları benzin, LPG ve mazot türünde yakıt almışlardır. Burada 3 tane değişkenimiz var. Farklı zamanlarda geliyorlar. Her araç birbirinden farklı ve 3 çeşitte yakıt türü var. Her biri sadece bir tür yakıt alan bu araçların istasyona geliş sıraları ve aldıkları yakıt türlerine ilişkin bazı bilgiler verilmiş. Şimdi buradan ben tablomu geliş zamanlarına göre mi, araçlara göre mi, yakıt türüne mi göre kuracağım? Buradan karar veremiyorum. Diğer videolarımda da söylediğim gibi öncüllere hızlıca vakit kaybetmeden göz gezdirip buna karar vereceğim. Şimdi istasyona ilk sırada gelen denmiş. Aralarında işte sadece bir araç girmiş. Öncelik, sonralık, hemen sonra vesaire söylenmiş. Yani burada bir göz gezdirdiğimiz zaman öncelik, sonralık, ilk gelmek, son gelmek tarzı şeyler var. O zaman ben geliş sıralarına göre kuracağım. Şimdi kaç tane aracımız var? 3, 6, 8 tane aracımız var. Hemen tablomu oluşturmaya başlıyorum. 1, 2 diyelim. Şöyle hemen 8 tane oluşturalım. 8 tane aracımız olacak. Ama burada dediğim gibi 3 tane değişken olduğu için tablomu hemen böyle ikinci satırda kullanmayacağım. Farklı iki satır kullanacağım. Bu nasıl olacak? Şimdi bir satıra ben bu satıra araçlarımı, diğer satıra da yakıt türünü yazarak tablomu oluşturacağım. Şöyle kenarlık verelim. Şöyle aracı da boyayalım. Ayırması kolay olsun. Şimdi ben geliş sıralarına göre araçları ve bu araçların aldığı yakıtlarla alakalı bir tablo kuracağım. Dediğim gibi soruda 3 tane değişken olduğu için biri sıralama, tablomu buna göre kuruyorum öncüllere bakarak. Diğeri araç, diğeri yakıt. Eğer 2 tane olsaydı, mesela sadece yakıt olmasaydı sadece araçla tablomu kurmaya devam edecektim. 3 tane olduğu için ve öncüllerde de bunlar farklı değişiklik gösterdiği için burada bunu kullanmak zorundayım. Şimdi öncülleri okumaya başlayalım. İstasyona ilk sırada gelen E aracı, net bir bilgi verilmiş. Hemen buraya ben E'yi yazıyorum. Şöyle hepsini yine ortalayalım. İstasyona ilk sırada gelen E aracı mazot almış. Kesin bir bilgi var. Sonrasında F ve G araçları arasında istasyona sadece C aracı gelip mazot almıştır. Şimdi bunların yeriyle alakalı bir bilgi yok. Ama bu araçların sırasıyla alakalı bazı bilgiler verilmiş. Şimdi ben bunu direkt tabloma yerleştiremiyorum. O nedenle dışarıda bir tablo yapacağım. Diyor ki F ile G araçları, hatta şuraları da ortalayalım. Şöyle hızlıca zaman kaybetmeden. F ile G aracı arasına sadece C aracı gelip mazot almıştır diyor. Ama bu C aracı F ile G'nin arasındayken F önce mi geldi G sonra mı geldi bilmediğim için bunun diğer ihtimalini de yazıyorum. Yani ya şu ihtimal olacak ya bu ihtimal olacak. Hatta şunları bir satır aşağı kaydıralım. Şimdi ya bu ihtimal gerçekleşecek ya da bu ihtimal gerçekleşecek. İkisinden biri gerçekleşecek. Hangi F ya da G'nin önceliğine göre. Ama aralarına başka bir araç girmeyecek ve C aracı mazot almıştır diyor. Hemen şöyle C'nin ortasına mazot yazalım. Bu burada dursun. Şimdi C aracı da mazot almış. Diğer öncüle geçiyorum. B ve H araçları arasında istasyona sadece bir araç gelmiştir. Bakın. Onu da buraya yazıyorum. B aracı, B aracı ve H aracı. Bu da aynı şekilde biraz önceki kuralı bu da içeriyor. Hangisi önce hangisi sonra bilmediğim için. İstasyona bu ikisi arasında sadece bir araç gelmiş. Ama bu aracın ne olduğunu henüz bilmiyorum. O nedenle burayı boş bırakıyorum. Ama yine bunları da şu şekilde, yine bunu da yine aşağı kaydıralım. Yine bu şekilde kenarda aklımda durması için sabit tutuyorum. Dışarıda ayrıca bir tablo oluşturdum. Şimdi devam ediyorum. B ve H araçları istasyondan LPG almış. İkisi de LPG aldığı için şöyle ortalarına yazıyorum. İkisi de LPG almış. Sonrasında H aracından hemen sonra F aracı yakıt almıştır. Bu bilgi sorumuzu çözen bilgi oluyor. Yani bu araçların geliş sırasını yerleştiren bilgi oluyor. Bakın. H aracından hemen sonra F aracı yakıt almıştır. Burada sonra demiyor. Hemen sonra dediği için H ile F'nin arasında kimse girememiş oluyor. Şimdi buradaki ihtimalleri bir tartışalım. Şimdi H aracından hemen sonra F geleceğine göre şu ihtimal olabilir mi? H'den sonra hemen F gelse, F'yi buraya yazsam, F'den sonra B gelmek zorunda oluyor. Bu sefer bu şartı sağlamıyor. O zaman şu şart benim işimi görmüyor. Çünkü H'den sonra hemen B gelecekti. O nedenle bunu siliyorum. Şöyle temizledim. Bu yok artık. Şimdi H'den sonra hemen F geldiği için bunu kullanabiliyor muyum? H'den sonra F'nin gelmesi lazım. O nedenle F'nin öncesi olması lazım. Bunu da kullanamıyorum. O nedenle bunu da karaladım, sildim. Yani şu şekilde olmak zorunda. B tire, onu hala bilmiyorum. Tire H gelecek, sonra F gelecek, C gelecek ve G gelecek. Şu bütünlüğü artık biliyorum. Nereden? H aracından hemen sonra F aracı yakıt almıştır bilgisinden. Ama bunu şu an hala tabloma yerleştiremedim. Çünkü 6 tane, yani 2'den de başlatabilirim, 3'ten de başlatabilirim. Yeri belli değil. Bekliyorum. Diğer öncüle geçiyorum. C aracından sonra sadece bir araç yakıt almıştır diyor. Bu da bu oluşturmuş olduğum altılıyı tabloma yerleştiren bilgi. C aracından sonra sadece bir araç yakıt aldıysa C'den sonra ne geliyordu? G geliyordu. O zaman G son araçtır. O zaman bunları yerleştiriyorum.
G, C, F, H, burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyoruz. Burası da B olacak. Şimdi bu araçların bir de yakıt türlerini ben burada yazmıştım. Hemen bunları da yazalım. Şöyle mazot. Sonrasında bu LPG olacak. Bu da LPG olacak. Diğerlerini henüz bilmiyorum. Devam ediyorum. İstasyonda ard arda aynı tür yakıt satılmamıştır. Bu da şu demek, yani LPG'den sonra LPG satamazsın veya LPG'den önce tekrar LPG satamazsın. O zaman burada hemen bakın şurada bir yerleştirme yapabiliyorum. Mazotla LPG'nin arasında ben buraya mazot yazamam. Çünkü aynı tür yakıt peş peşe satılmış oluyor. LPG de yazamam. LPG ile LPG peş peşe satılmış oluyor. O zaman buraya ne kaldı bir tek? Benzin kalmış oldu. Bu iki LPG'nin arasına benzin de gelebilir, mazot da gelebilir. Bunu bilmiyorum. O yüzden yazmıyorum. LPG ile mazot arasına yine aynı buradaki mantıktan sadece benzin gelebiliyor. Buraya da benzin ya da LPG gelebilir. O nedenle bunu da yazmıyorum. Şimdi şurada 2 ile 4 kısmım boş kaldı. Buraya hangileri gelecek? Bakalım. A yerleşmemiş. Buraya ya A gelecek. B yerleşti, C yerleşti, D yerleşmemiş ya da D gelecek ama bilmiyorum. Aynı şekilde buraya da A ile D gelecek. E, F, G, H yerleştiği için onlara gitmeden A ile D'yi buraya yerleştiriyorum. Buraya A gelirse buraya D gelecek. Buraya D gelirse buraya da A gelecek. Şu an tablom benim bu şekilde oluşmuş oldu. Kalan şu boşlukları ben doldurmuyorum. Bunu soru kendisi dolduracak. Şimdi sorularımıza geçelim. 27. soru. Buna göre demiş A, D, G araçlarından hangileri mazot almış olabilir? A aracı mazot almış olabilir mi? Olabilir. Neden? Çünkü ben şu A'yı 4'e yazarsam 2 LPG'nin arasına mazot yazabilirim. Olabilir. D de aynı şekilde mazot alabilir. Yine A'da A'daki mantıktan. G'ye bakıyorum. G aracı mazot alabilir mi? Alamaz. Çünkü iki tane mazot yan yana gelemez. O zaman cevabım 1, 2 yani Denizli olacak. 28. soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Benzin alan toplam 2 araç vardır. Şimdi burada bakın benzin 2 tane var. Kesin olarak yanlıştır diyor. Olabilir neden? Buraya mazot yazabilirim. Buraya da tekrar benzin yazabilirim. Veya da LPG yazabilirim. Yani ben buraya LPG, buraya mazot yazarsam benzin alan araç sayısı 2 olabilir. Yani bu bilgi doğru olma ihtimali var. O nedenle bunu eliyorum. Mazot alan toplam 4 tane araç vardır. Bakalım. 1 mazot burada, 2 mazot burada. Bu 2 LPG'nin arasına da mazot yazabilirim. 3 oldu. Ama son kalan boşluğa mazot yazamam. 2 tane mazot yan yana gelemeyeceği için yanlış cevabım Bursa oldu. Ama diğer seçeneklere de bakalım. LPG alan toplam 3 araç vardır. LPG 1, 2 buraya yazamam ama sona LPG yazabilirim. O nedenle doğru olabilir. Mazot alan toplam 3 araç vardır. 1 mazot, 2 mazot buraya yazamıyorum ama bu 2 LPG'nin arasına yazabilirim. Bu da doğru. Benzin alan toplam 4 araç vardır. Olabilir mi bakalım? Buraya benzin yazdım. Buraya benzin yazdım. Buraya da benzin yazdım.
Buraya da benzin yazabiliyorum. Bu da doğru olabiliyor. Kesin olarak yanlış olan cevap Bursa. Diğer sorumuza bakalım. 29. soru. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Şimdi ikinci sırada B aracı yakıt almıştır. Bu yanlış. Üçüncü sırada A aracı yakıt almıştır. Bu da yanlış. Dördüncü sırada D aracı yakıt almıştır. Doğru olabilir ama kesin değil. Beşinci sırada H aracı yakıt almıştır. Beşinci sıraya bakıyorum. Evet, H aracı yakıt almış. Bu kesin olarak doğru bir bilgi. Yani cevabımız Denizli. E seçeneğine de bakalım. 6. sırada G aracı yakıt almış. Hayır, G aracı 8'deydi. Bakın burada 4. sırada D aracı yakıt almıştır da doğru gibi görünüyor ama kesin değil. İhtimali var ama kesin bilgi sorduğu için cevap Denizli. 30. sorumuza bakalım. En az satılan yakıtın benzin olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi burada şunu bilmem gerekiyor. Benzin 2 tane var zaten. Kalan boşluklara diyor ki benzin yazma ki benzin en az satılsın. Çünkü bakın LPG de 2 tane, mazot da 2 tane. O zaman ben bu iki LPG'nin şu arasına buraya mazot, <clears throat> buraya da LPG yazarsam işlemim tamam oluyor. Ama bakın buraya LPG yazamam, 2 LPG peş peşe gelir. Buraya da mazot yazamam, 2 mazot peş peşe gelir. Şu an benzin sayım bakın 3 tane LPG, 3 tane mazot oldu. Benzin sayım 2'de kaldı. Yani sorunun istediği bu seferlik oldu. Kesin olarak doğrudur demiş. Bakalım A aracı benzin almıştır. Olabilir. Bakın burada olabilir ama A'yı buraya yazarsam mazot olabilir. Kesin değil. D aracı benzin almıştır. Aynı A'daki gibi. Benzin de alabilir buradan. Mazot da alabilir. D aracı mazot almıştır. Olabilir de olmayabilir de aynı sebepten dolayı. G aracı benzin almıştır. G aracıyla LPG yazdık. Bu da yanlış. G aracı LPG almıştır. G aracı evet LPG almak zorunda. Soruya göre cevabımız Edirne. Bundan sonra eğer sorum olsaydı sorunun verdiği bu iki öncülü, yani benzinin en az mı öncül, en az olma öncülünü silip yoluma devam edecektim. Bu soruda bu kadar. Kanalıma abone olursanız veya çözmemi istediğiniz sorular varsa bunları yorum kısmına yazarsanız videoların devamı gelecektir. Umarım size faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar ve başarılar dilerim.